Merhaba, bildiğiniz gibi Park Afyon onuncu yıl Tesla çekiliş tamamlandı ve bugün talihli aracını teslim alacak. Gelin kendisini yakından tanıyalım. İsminiz nedir, nerelisiniz?
Ben Yiğit Karayit, e, Afyonkarahisar'da oturuyorum. Burada doğdum, burada büyüdüm. Afyonluyum.
Çekilişe nasıl katıldınız?
Telefonumu değiştirecektim. Bir de bazı küçük işte ev, ev eşyaları vesaire. Normalde başka bir yerden almayı planlıyordum. Hani burada daha yakın olduğu için hani güzergah olarak buraya geldim. Buradan alışveriş yaptım. Sonra arabayı gördüm. Hani çekiliş olduğundan haberim yoktu. Katılayım dedim. Öyle olan öyle oldu yani.
Fişi yüklerken hiç size çıkacağını düşünmüş müydünüz?
Fişi yüklerken yani daha önce hiç çekiliş, yani çok çekilişe katıldım. Daha önce hiç çıkmadı. Yani o yüzden hani daha önceki çekilişlerden nasıl nasıl hissettiysem bunda da öyle hissettim. Yani çıkacağını hissetmiyordum açıkçası.
Canlı yayını izlemiş miydiniz?
Canlı yayını aa, izlemedim. Aa, çekilişten yaklaşık üç beş dakika sonra telefonum susmadı. Hani dedim ne oluyor acaba? Hani bir şeylerin farklı olduğunu o an anladım, hani bir şeylerin değiştiğini, şey olduğunu. Sonra abim aradı, öz kardeşim. İşte böyle böyle dedi falan dedi. İlk inanamadım falan. Aklımdan tamamen çıktıydı çünkü çekiliş olduğundan unuttuydum yani. Öyle oldu.
Artık aracınızı teslim alıyorsunuz. Hislerinizi öğrenebilir miyiz?
Yani nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama hani Allah kalbi güzel olan herkese daha iyisini nasip etsin diyelim.
Ziyaretçilerinize söylemek istediğiniz son bir cümle var mı?
Ya ziyaretçilere böyle şeylerde, bu çekilişlerde şanslarını denemelerini istiyorum. Hani hiç ummadıkları bir anda ya bana çıkmış gibi onlara da çıkabilir yani. Hiç ummadıkları bir anda. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, tekrar tebrik ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.